Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Goldmaster uydu alıcısı açılmıyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Goldmaster uydu alıcısı açılmıyorsa bundan aslında önemli bir çoğunluğunun elektrik bağlantı hatasından kaynaklanmaktadır. Elektrik bağlantısında bir sorun varsa bu da Goldmaster uydu alıcısının açılmamasına neden olabilir. Fişini takmanız gerekiyor. Goldmaster uydu alıcısı prize takık mı diye kontrol edin. Elektrik bağlantısı ve gerekli kontroller için Goldmaster uydu alıcısı yetkili servislerinden yardım alabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Goldmaster uydu alıcısı açılmıyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.